Atölyedeyiz. Ufak bir değişiklik yapalım dedik. Before'unu çekmedim ama fotoğrafı var. Şuraya koyacağım. Şu an durumumuz şu şekilde. Masayı değiştirdik. Tezgahın altından bir sürü şeyler çıktı.
Kabloyu koparmışım.
<laughs> Ne kablosu?
Bilmiyorum, internet mi? İnternet olsa ama internet giderdi.
Şurada tezgahımız vardı.
Oh.
Buraya geçirdik. Burayı bu şekilde değil de ortaya ikisini böyle karşılıklı koyacağız. Burayı böyle düzenledik. Altında şöyle perçinleri falan koyduk işte kullandığımız malzemelerin. Murat abinin kırk üç numara kobra botunu deniyorum da. Nasıl olmuş? Bot var. Toplamaya başlasak hemen hapşı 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 hapşı.
Onda kal. Bir şey diyeceğim. Bunları çöpe atma vakti gelmiş. Ampulümüz yemiş. Makineyi mi? Hayır, altına. Dur.
Bence bu okul kötü. Ama iyi de çok saçma olur ki.
Böyle değil canım. Burada sıfırdı ya. Oraya sıfırlayacağız. Sadece bu taraf oraya vereceğim.
Tamam da. Ha, bu
Aha.
Atölyenin dışarıdan görünüşü böyle. Tezgahı tam buraya çektik. Ki bence çok tatlı oldu. Atölyenin arkası çok fena. Arkadaki dağınıklığa bak. <laughs> Bu taraftan da çok güzel görünüyor. Bu taraftan da çok güzel görünüyor. Evet. Şimdi e, Eminönü Sirkeci tarafına geldim. Ofis için kamera bakıyorum. Biraz fiyat araştırması yapayım dedim. Bir Sirkeci'nin hiç bilmediğim şeylerine girdim işte. İş hanlarına girdim falan. Ve bence çok tatlılar. Böyle çok güzel yerler var. İkinci el telefon satabilirsiniz, satın alabilirsiniz, bilgisayar satabilirsiniz, bilgisayar satın alabilirsiniz. Ondan sonracığıma işte kamera, tripod, neye ihtiyacınız varsa hepsi şu arkamda gördüğünüz hemen Sirkeci Marmaray'dan çıkınca yolun karşısında işte sağda ve solda iş hanları var. Oraya gidip oradan istediğinizi alabilirsiniz yani ve çok ilginç. Yani bir şey almasanız bile sırf gezmesi bile ilginç. Aa, şimdi işim bitti. Gayet uygun ve çok cool e, setler gördüm. Böyle mikrofon seti, kamera seti vesaire. İşim bitti bu tarafta. Ee, Murat abinin atölyesine gideceğim ona yardıma. Saçlarımı ne zamandır düzleştirmiyordum. Bugün birazcık değişiklik yapalım dedik. Ee, uzun zamandır aslında tek başıma bir video çekmiyordum. Ne zamandır hep böyle ayaküstü podcast çekiyorum arkadaşlarımla. Ya da işte Şebnem geldi, Şebnem'le bir İstanbul vlogu yaptık falan. Ne oluyor son zamanlarda benim hayatımda? Birazcık İstanbul'a taşınma ve alışma sürecinden geçiyorum. Son zamanlarda işte son bir haftadır falan spora başladım ya ama bir buçuk aydır buradayım yani. Bir buçuk ay olmadı gerçi, bir ay oldu geleli. Yo oldu, bir buçuk ay oldu. Bir buçuk ay oldu geleli, anca yani yeni yeni düzeni oturtmaya başladım.
Ee, şurada oturup yemek yiyeceğim ya. Sandviç yapmıştım. Acıktım birazcık galiba. Daha sık saçımı düzleştirmeliyim ya. Kendimi böyle daha güzel hissediyorum sanırım. Şurada boş bir bank var. Elimde iki tane küçük kamera var. Eskiden kalma. Çok garip bir ortamda video çekiyorum şu an. Hem önümde hem arkamda oturanlar var ve yani bir anda gelip böyle oturdular ailecek. İki tane şöyle kameram var. Adam dedi ki biri bu. Cybershot Sony'nin eski ama. Çok, eski dediğim de kaç yılından desem on yıllık vardır herhalde. on on beş yıllık. Bunu araştırmam lazım. Adam dedi ki bunlar dedi o kadar değerlendi ki beş altı bin liraya falan satabiliyorsun. Normalde dedi üç yüz dört yüz liralık bir şeydi. Şu an dedi böyle tarihi eser tarzında diyorlar dedi. Bir de bu. Bunu ben resim yarışmasından kazanmıştım. Sony de annemin de. Annem o zamanlar böyle severek fotoğraf çekiyordu falan. Ben de ona özeniyordum hep. Sonra resim yarışmasında bunu kazanmıştım. Tramvayla e, Kabataş, oradan da finikülerle Taksim'e çıkacağım. Bir Beyoğlu beni bekliyor.
Ben yaptım. Oradan buraya kadar ben seni program
Şovunu yapıyor, çekiliyor kenara bu.
Anladım. Anladım hani ona bile
Toplayalım da şu tarafa geçelim. Buraya hiç, burada hiç çalışmak istemiyorum. Bu, bu dükkanın şeklini hiç sevmedim şu anda.
belki iftar iftar yapmışlar orada.
Uyuz oldum yani.
Ben yaptım.
Yapıyor ya. Yapsınlar
Belli zaten diyeceğim şimdi de.
Ha, o da sana bakmış.
Ben yaptım. Ama bir şey diyeceğim. on yıldır aynı şekildeydi. O yüzden
Ya on yıldır aynı şekilde de.
bir değişikliğe ihtiyacı vardı.
Anlıyorum ama neden? Yani mesela şuraya alabilirdik duvarı.
Değil.
Duvarı şuraya gömebilirdik.
Hayır, bu masa bir tık daha küçük diye biz hayal ediyorduk. Hatta daha küçük bir masa alalım diye düşünüyorduk da olmadı. Elimizde bu vardı o yüzden. Ha, Miraç var.
Kime bir de fotoğraf atıyor. Benim gözlerim görmüyor. Ciddiyim görmüyor. Ben bu gözler nasıl ok atıyorum onun da farkında değilim.
Nasıl oldu biraz? Kötü. O sana çok bağlıyor.
Ağlama diyorum abi sen
Hiçbir işin düzgün yapamazsın.
Abi.
Şöyle.
Şimdi gel bakalım. Şimdi sana o zaman şimdi bu işi...
Murat abi, Miraç atölyenin bu haline çok sinir olmuş. Ne düşünüyorsun bu konuda?
Öyle mi?
<laughs>
Öyle mi Miraç?
Abi çalışamıyoruz ki.
Niye?
Abi dönüyoruz sürekli.
Niye?
Böyle bol şurada akşam iş çıkışı Boğaz Köprüsü gibi bir tıkanıklık var yani.
Alışamadım mı gerçekten?
Vallahi alışamadım.
Sen ne diyorsun Ebru?
Ben bu hali çok sevdim. Karşılıklı durup gayet güzel çalışıyoruz.
Ben de çünkü herkes birbirinin yüzüne bakıyor.
Karşılıklı. Çünkü öyle çok garip bir durum bu. Şimdi ben burada şöyle Murat abi bana bir şey söylese ya sinirlensem sinirlenemiyorum.
Ama duvara bakıp çalışıyorduk öteki türlü.
Bir şey desem diyemiyorum. İlle yüzümü görüyor.
<laughs> Aa.
Niye arkandan mı şey?
Estağfurullah. O işin şakası ya. Yok güzel, bayağı beğendim.
Ya ben cam önünde olmasını sevdim şahsen.
Evet, gayet açık, ferah.
Hera.
Vur iyice vur. Vur. Vur.
Ama yine
Tamam vur.
Ben bunu güzel koymuştum oraya.
Nispeti de bir yere...
Kişisel çanta.
Evet, onu bir yere asabilirsin dekor olarak.
Atlı. Her şey burada. Atlı ve derili.
Her şey attı.
Murat Boncuk style'a.
Style'a.
Ne bu şimdi?
Bak şimdi.
Sunum mu?
Hayır.
Yeni gelin sunumu.
Tabii ki.
İsteme. İsteme tepsisi.
Yeni geç. Kına çevir.
Aa bak buraya ışık gelmiyor.
Da yanmıyor mu?
Işık gelmiyor.
Dur.
Hiçbir şey görmüyorum. Fotoğrafı ver.
Görüyor. Garanti. Duyuruyor. Ya bizi rahatsız eden neresi biliyor musunuz? Bir burası var, bir de şurası var.
Bunu bundan kon-, bundan kurtulalım mı?
İstiyorsan bunun içini boşalt, tamam mı?
Atalım.
Bak. Boşalt abi, bunu atalım o zaman.
Tamam.
Çok da güzel bir makine ama.
İçinde makine yok ki bunun.
Yok da ayak var.
Abi kapakları bile çalışmıyor bunun.
Makineye atın, tahtaları alın.
Ne gerek?
Gene aynı şey oluyor değil mi?
Yani makineyi bırakalım, tahtalarını sökelim.
Hayır. Belki şey bir şey koyarız diye üstüne.
E, çıkamazsın. Çık.
Abi nasıl başlayacağız bu bir şey?
<laughs> Bak, şuradaki çözüm çok güzel. Görüyor musun o kürkü? Dağ yapmış orada bir tane.
Hangi kökü? Miraç'ın işi o.
Ay bir dakika.
Miraç, Miraç, Miraç'a yola telefon açıyor.
Bir dakika.
Miraç diyor misafirler geliyor, ünlüler, konuklar falan.
Tamam.
Ortalığı top tamam abi diyor. Bak böyle yapıyor. Her şeyi bir yere top bir kürk atıyor, toplandı abi diyor.
Bir dakika bir dakika. Abi şimdi.
Sonra böyle oluyor bak. Misafirler buradayken kürk yavaş yavaş kayıyor, tamam mı?
Bir dakika.
Miraç diyor bunun altında ne var diyor.
Geldiğindeki tepki. Bir dakika.
Boş.
<laughs> Ceset gibi.
Alttan Carrefour poşetleri çıkıyor alttan. Lap adamların önünde bir yıkılıyor mu?
üç, iki, bir oyun.
Oğlum beni de çek, ben de görüneyim ya.
Murat abi kenarlardan kesiyorum. Kesiyorum kenarları. Evet.
Dikkat et.
Hala atölyedeyiz. Gece üç oldu sanırım. iki buçuk oldu saat. Devam ki.
O deniz gözlerinin gözlerindir mi dedi.
Hmm.
Olmadı.